Kadın güreşinin e, efsanesi olarak yetmiş altı kilogramda gerçekten inanılmaz bir kariyere sahiptim. Hani birçok başarıya, birçok ilke imza attım. Toplamda yedi kez Avrupa şampiyonu oldum. E, iki kez Avrupa ikincisi oldum. E, iki kez dünya şampiyonu oldum. Olimpiyatlarda bronz madalya edindim. Yani inanılmaz derecede e, çok güzel bir kariyer sahibim ve e, kendimle de gurur duyuyorum. Ee, inanın bunu tarif etmek çok zor. Ee, ben çok duygusal e, oldum bugün. E, çünkü kariyerimi sonlandırdım ve inanın bu hiç kolay olmadı. E, buraya gelmeden önce birçok kez bunun provasını bile yapmıştım. Dedim ki işte kariyerimi burada sonlandıracağım. Ve e, konuşmamda e, yetmiş altı kilogramın kadın güreşinde efsanesi olarak anılmak istedim her zaman. Umarım da beni bu şekilde anarsınız. E, tabii ki de bu maç benim için daha fazla gerginlikti. Çünkü ben bunu daha önce planını yapmış olduğum için eşimle ve e, takım arkadaşlarımla, antrenörlerimle e, bu maçın son maç olduğunu biliyordum. Ve e, bunun için çok hazırlık yapmıştım. E, her ne kadar e, bayrağımız Nagan İstiklal Marşı okutamasam da e, ikincilikle sonlandırdım. A, ama inanın ki e, kariyerimde gerçekten çok güzel başarılar var. E, bu yüzden de hem kadın takımımızla hem kendimle, arkadaşlarımla, antrenörümle çok gurur duyuyorum. E, siz istemeseniz de güreş artık sizi bırakmaya başlıyor. E, her ne kadar işte çok iyi olduğumu söyleyenler olsa da e, şöyle bir durumla e, kıyaslamaya çalışıyorum. on sekiz yaşındaki e, bir sporcu kardeşimle beraber, ben otuz dört yaşındayım ve aynı performansa sahip olamıyoruz maalesef. Onun toparlanması daha kolay oluyor. Ama benim toparlanmam gerçekten daha zordu. E, ister istemez e, güreşin beni bırakmaya başladığını hissetmeye başladım. Ve nitekim de de e, bu kararın geldiğini hem e, eşimle beraber hem kendim de e, bizzat şahit oldum. Benim birçok kez anım var. E, ilk kez Avrupa şampiyonu olduğumda da çok büyük gururla yaşadım iki bin on altı yılında. E, iki bin on yedide Paris'te dünya şampiyonu olduğumda çok büyük sevinç yaşadım. Sağ olsun e, siz de şahitsiniz zaten. Birçok olayıma tanıklık ettiniz. İlk şampiyon olduğumda da, Avrupa şampiyonu olduğumda da yine minderdeydim. E, evlenme teklifi aldığımda da yine minderdeydim. Veda ettiğimde de yine minderdeyim. E, birçok anıma tanıklık ettiğiniz için hepsi birbirinden çok güzel anılarla biriktirdim. E, hepsi birbirinden daha özel. E, iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında ilk mo-, bronz madalya kazandım olimpiyatlarda da. Hani, e, bana, e, Türkiye'de her zaman ilklerin kadını diyorlar.
E, gerçekten e, bir çığır açtım kadın güreşinde. Bizim hiçbir başarımız yokken e, ilk kez madalya alıp İstiklal Marşı okutmak bana nasip oldu. Sonrasından eminim ki çok güzel arkadaşlarımız e, başarılarına başarı katmaya başladılar.
on dört Nisan iki bin yirmi beş
E, benden sonra bayrağı devralacak çok güzel arkadaşlarım var.
Efsane güreşçimiz Yasemin Adar
E, bunların ismini söylemek gerekirse elli kilogramda Emin Demirhan, elli üç kilogramda Zeynep, elli dokuzda Bedia, Elvira, e, Buse Tosun, Nesrin, gerçekten hepsi çok güzel kariyerlere sahip, çok güzel arkadaşlarım var.
olimpiyat madalyalı, iki kez dünya, altı, yedi kez Avrupa şampiyonumuz, yüzlerce madalya.
Eminim ki benim yerime onlar daha güzel bayraklarını dalgalandırıp İstiklal Marşı okuyacaklar.
Bratislava'da son nokta.
Sırada ne var güreşten sonra?
<laughs> E, Artık güreş bittiği için haliyle e, tabii ki de evli olduğum için ben de artık bir e, yuva kur- kurdum ve çocuk sahibi olmak istiyorum gerçekten de.
Dünya Güreş Birliği sağ olsun böyle bir röportaj gerçekleştirmiş.
E, şimdiki hedefim de tabii ki de küçük bir çekirdek ailemin olmasını istiyorum.
Bugünkü desteklerini nasıl değerlendiriyorsun?
Bugünkü desteklerimi.
Eşinden, takım arkadaşlarından.
E, biz gerçekten birlik beraberliğimize çok önem veren bir ülkeyiz. E, kadın güreşini her zaman en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. E, çünkü bizim e, bayrağımız da çok kutsal, e, bölgemiz de çok kutsal olduğu için e, her zaman canla başla mücadele ediyoruz.
Ata Hoca olarak bundan sonraki hayatınızda
E, sağ olsun e, biz takım olarak nasıl başlarsak o şekilde ilerliyoruz.
yine güreşin içinde olmanızı diliyoruz.
Hani bir kere şampiyon olduğumuzda e, arkası sürekli geliyor. E, birlik ve beraberliğimiz gerçekten bizim için çok önemli. E, ve aile gibiyiz. E, çok güzel bir ortama sahibiz. E, hem e, takım arkadaşlarımız, hem antrenörlerimiz, masörümüz, sağlık ekibimiz gerçekten e, çok güzel bir atmosfer halinde her zaman Avrupa şampiyonlarına, dünya şampiyonlarına hazırlanıyoruz. Olimpiyatlarda ülkemizi temsil ediyoruz. E, boşuna dememişler birlikten kuvvet doğar diye. Biz birlikte çok güçlüyüz.